Kekova bölgesinde yaklaşık yirmi koy bulunuyor ve her yıl yerli yabancı turist akınına uğruyor. Biz de şu anda bölgenin başladığı yerde akvaryum koyundayız. Buraya gelen turistler suyun rengine, doğasına hayran kalıyor.
Doğası, denizi, suyu gerçekten çok şahane. Herkese, yani imkanı olan herkese kesinlikle tavsiye ederim. Çok eğlendik.
Kaleköy'e deniz yoluyla ulaşım sağlanabiliyor. Sadece karayolu ile ulaşım mümkün değil. Her yıl yerli ve yabancı turistlerin büyük bir ziyaret merkezi, bir cazibe merkezi olarak da kabul görmekte içerisinde bulunmuş olduğumuz Kaleköy Simena.